Gece Gündüz'den iyi akşamlar diliyoruz. Sevgili seyircilerimiz, Kültür Sanat Ajandamızda online sinema etkinlikleri öne çıkıyor bu aralar. Bugün de İstanbul Modern Sinema'nın Türkiye sinemasından yepyeni filmleri çevrim içine taşıdığı Biz de Varız programından sizleri haberdar edelim istiyoruz. on yedi otuz Aralık tarihleri arasında İlk kez çevrim içi ve ücretsiz olarak düzenleniyor. Aslında etkinliğin dokuzuncu yılı ama bu yıl çevrim içi ve ücretsiz olarak gerçekleşiyor. Az sonra Biz de Varız online sinema etkinliğine dair daha fazlasını da sizlerle paylaşacağız. Öncesinde sinema demişken sinema yazarı büyüğümüz sevgili Atilla Dorsay'ın son kitabını da hemen bir not olarak ekleyelim. Evet, Hayatımızı Değiştiren Filmler iki bin on beş iki bin yirmi başlığıyla sevgili Atilla Dorsay bu son beş yılın dünya sinemasında önemli yer edinmiş filmlerini yazıyor ve burada bir derleme var. dört yüz yirmi altı, dört yüzün üzerinde filmden söz ediyor Atilla Dorsay. Ve gerçekten e, son beş yılın filmlerinin ne kadar kaliteli olduğuna da dikkat çekiyor. Kendisini en fazla heyecanlandıran kitaplarından biri olduğunu belirtiyor Atilla Dorsay. Doğrusu bu ya, biz de e, böyle düşündük. Ne çok başyapıt izledik demiş Atilla Dorsay arka kapaktaki yazısında. Evet, çok sayıda başyapıt denebilecek kitabı içeren bir başucu kitabı. Hele de bu aralar evde sinema seyrederek fazlaca vakit geçiriyorsak bu notu düşelim, Atilla Dorsay'a sevgilerimizi iletelim ve buradan raflardaki yeni kitaplarla da devam edelim.
Bilgehan Uçak, çeşitli söyleşilerinin derlendiği ilk kitabı Futbol mu, Yok Daha Neler ve Reşat Nuri Güntekin üzerine çalışmasının ardından Akşamları Artık Serin adlı romanıyla okurla buluşuyor. Usta yazar Selim İleri, acı ilişkilerin, kopuşların, imkansız aşkın romanı olarak tarif ediyor kitabı. Akşamlar Artık Serin'in arka kapağındaki satırlarsa iki kişiden ibaret bir dünyayı şöyle anlatıyor. Beraberken bile aşılması mümkün olmayan yalnızlık kuşatacak.
Müge İplikçi'nin yeni kitabındaki öyküler gücünü kadim masallardan alarak birbirine bağlanıyor ve bir kısa roman gibi algılanıyor. Aşk ve sevgiyi anlatan öyküler dünle bugünün gerçeklerine de ayna tutuyor. Eftalya Köseoğlu'nun Aşırı Kişisel kitabının devamı olan Aşırı Tuhaf okurla buluşuyor. Eftalya Köseoğlu, yaşam, ölüm, sevgi, aşk, kuantum, evren ve zaman gibi pek çok kavrama dair yüz elli yeni soru soruyor. Aşırı Tuhaf, düşünsel bir soru-cevap maratonu olarak ilerliyor. Mesele ise cevaplar iki tür bilinci temsil ediyor. Kimi sınırlı bilinci, kimi de ruhun sınırsız bilincini. Fark etmekse okura kalıyor.
Dördüncü Uluslararası Kadın Yönetmenler Festivali bir Mart'ta başlıyor. Festivalin bu yılki hedefi uluslararası olmak. Bu haber bize iki bin yirmide sinemada artan kadının görünürlüğünü, görünürlüğüne dair gelişmeleri hatırlattı. Evet, kelimeyi tam söyleyemesek de görünür olması kadının sinema sektöründe önemli bir meseleydi. İşte bu anlamda sevgili editör arkadaşımız Ceren Ala bir dosya hazırladı.
Yönetmeni, oyuncusu, kurgucusu, sesçisi. Her başarılı erkeğin arkasında bir kadın vardır sözü misali, sinema dünyasının görünmeyen kahramanları da kadınlar oldu. Görünürlük bir taciz haberi sayesinde sağlandı. Kadın sinemacıların uğradığı maddi manevi saldırılara iki bin on yedi yılında dur dendi. Dünya çapında yayılan hareketin adı Me Too oldu. Hollywood'dan Avrupa'ya ve ülkemize yayılan hareket sayesinde festivaller, sektördeki cinsiyet eşitsizliğini önlemek amacıyla elli elli iki bin yirmi taahhüdünü imzaladı. Cannes Film Festivali'nin iki bin yirmi seçkisindeki elli altı filmin on altısında kadın yönetmenlerin imzası vardı. Berlinale iki bin yirmideki programında yüz otuz yedi kadının filmine yer açtı. Cate Blanchett'ın jüri başkanı olduğu Venedik Film Festivali büyük ödül Altın Aslan'ı Chloe Zhao'nun Nomadland filmine verdi. Ekonomik krizde her şeyini kaybettikten sonra karavanıyla Amerika'nın batısına doğru yolculuğa çıkan altmışlı yaşlarındaki Fern karakterinin hikayesini anlatan film, eleştirmenlerin ve Oscar'ın da gözdesi.
Antalya Altın Portakal Film Festivali'nde en iyi film ve en iyi yönetmen de dahil beş ödül Azra Deniz Okyay imzalı Hayaletlere gitti. Leyla Yılmaz'ın yönettiği Bilmemek, Adana Altın Koza Film Festivali'nden en iyi yönetmen, en iyi kadın oyuncu, Yılmaz Güney Özel Ödülü ve Siyat Cüneyt Cebenoyan en iyi film ödülünü kazandı.
Programa başlarken söylediğimiz üzere İstanbul Modern Sinema'nın bu yıl dokuzuncu kez düzenlenen Bizde Varız programı online olarak sinema severlerle buluşmaya hazır. Biz detayları İstanbul Modern Sinema Film Küratörü Müge Turan ve Bizde Varız seçkisinde yer alan bol ödüllü film e, Hayaletlerin yönetmeni Azra Deniz Okyay ile konuştuk. Az önce haberde de yer aldı Azra ki haberin konusu da kadının sinemada görünürlüğüydü. İşte bu anlamda Azra Deniz Okyay'ın Antalya Film Festivali'nde en iyi yönetmen ödülünü alması, Film Festivali'nin tarihinde üçüncü kadın yönetmen, en iyi kadın yönetmen ödülünün sahibi olması itibariyle de önemliydi. Bu notu düşelim ve sizleri sohbetimizle baş başa bırakalım. Efendim yeni günde yine sağlıkla görüşmek dileğiyle. Sinemanın bu en zor yılında böyle bir programla çıkmak neden önemliydi sizler için?
Biz de Varız dokuz yıl önce aslında doğdu.
Evet.
Ee, güncel Türkiye sinemasının e, ekranına yeni hikayeler, e, farklı konular, e, sinema biçimine e, farklı soluklar getiren filmlere daha fazla yer vermek, bu filmleri daha çok kişiye ulaştırmak da amacımız. E, aynı amaçla da devam ediyoruz. Ama bu yıl hakikaten e, her şey yeni, bir sürü ilkler var.
Evet.
İlk kez e, ücretsiz, ilk kez bütün filmler çevrim içi gösterilecek. E, ama bir yandan da işte e, filmleri ve filmlerle birlikte e, yönetmen ve ekipleri de e, yine izleyicilerle buluşturmaya devam ediyoruz.
Açılış filmi Hayaletler aslında e, çıtayı yükseğe koyarak başlıyor e, seçki diyeyim. Antalya'da yanlış hatırlamıyorum değil mi? En iyi yönetmen dahil beş ödül e, geldi Hayaletlere ve e, en iyi kadın yönetmen, böyle bir ayrım, cinsiyet ayrımı yapmak gerekir miydi ama yap, yaptık.
Evet.
Ya üçüncüymüşsün sen. Gerçekten ben bunu duyunca da biraz şaşırdım aslında.
Ee, Antalya'ya gelince üçüncü kadın, kadın olduğum için e, çok garip bir hissiyat. Yani orada zaten ödülü alırken de elimde olmadan bir şekilde bu yolu çok zor bir şekilde kat ettiğimi, aslında kendimi biraz astronot gibi hissediyordum artık oraya geldiğimde. Hani nasıl, hani zaten yönetmen olduğumu söylediğim anda hani çekim sırasında bile hani a, polislerle karşılaştığımız bir anlar vardı.
Evet.
Hani astronotum desem daha makul olurdu herhalde. Çok zor meslek.
Hep yakın ama zaten. <laughs>
<laughs> <laughs> Daha çok görmek isterim çünkü bence hikayeler anlatılınca çok çok daha farklı bir dünyaya ulaşıyoruz.
Evet.
Ben üçüncü olsam da Venedik'te de ilk kadınmışım bu arada. Garip bir hissiyat. Yani daha fazla gururlandım mı emin değilim. Çünkü kadınların ne kadar az fikir ve şey sahibi varmış gibi davranılmayla ilgili olduğunu düşünüyorum.
Evet. Hı hı.
Ee, öbür gelen filmlerin değersiz olduğunu düşünmüyorum. on iki film arasında çok önemli ustalar vardı.
Tabii.
Ancak kesinlikle yeni teknik ve yeni kavramları ortaya koyduğumuz için aldığımı düşünüyorum.
Seçkiden biraz bahsetmek ister misin? Ee, nasıl bir seçki oluştu?
on bir filmden oluşuyor. Bu seneki Biz de Varız.
Hı.
Altısı belgesel. Şunu söyleyebilirim ki iki bin yirmi yılı gerçekten belgeseller için müthiş bir yıldı. Hiç görmediğimiz kadar yenilikçi, farklı konulara değinen ama bir yandan da sinemanın kendisiyle uğraşan belgesellerin bir araya geldiği bir yıl.
Hı hı.
Hayaletlerle açıyoruz programı. E, Oldukça genç, dinamik, işte e, asi bir filmle.
Evet.
Onun dışında e, Maddenin Halleri ne, ne değinebilirim? E, Hem İstanbul Film Festivali'nde hem de Antalya'da en iyi belgesel ödülünü aldı.
Evet.
E, Deneysel bir film. Onun dışında Ah Güzel İstanbul, Mimaroğlu, e, Miss Holocaust Survivor, Kadınlar Ülkesi, Hayalindeki Sahneler gibi belgeseller var.
Kadınlar arasındaki hikayeleri anlatan filmleri her zaman ayrı bir sevmişimdir.
Kurmacalardansa e, Türk filmi olarak Bina var, e, e, Özkan Yılmaz'ın Soluk isimli filmi var, e, Bilmemek var, Kumbara var.
Bu filmlerin bazılarında açıkça queer bir ilişki görür.
Aslında e, yani her biri de e, gerçekten bambaşka konulara, bambaşka hikayelere bakan filmler.
Kumbara var. Evet, bu e, heyecan verici dedik. Peki e, ne zaman yükleniyor, ne kadar süreyle izleyebiliyor ve hangi adreslerden erişebiliyor izleyici?
E, programı Perşembe günü açıyoruz e, ve e, gösterim günü yayınlanacak formlarımız var.
Hı hı. Evet.
İzlemek, filmleri izlemek isteyenler o formları doldurup kayıt oluyorlar ve bizden e, bir mail gelecek. O mail üzerinden de filmleri kırk sekiz saat boyunca filmler açık olacak ama kayıt olduktan üç saat içinde o filmi izlemeleri gerekiyor.
Evet. Çok teşekkürler bir kez daha katıldığınız için.